Evet değerli kardeşlerim, yüz otuz beşinci ayet bize gayemizi doğrultmamızı istiyor. Neye alışırsak öyle gideriz. Ne üzerinde gayret edersek o doğrultuda kazanımlarımız olur. Uhrevi, dünyevi, yanlış, doğru. Bunlardaki birinci prensip nedir? Gayemizi anlamak. Benim gayem ne? Gayenin içi doludur. Ya doğru gaye ya yanlış gaye. Tek kelime ama ikisi farklı birbirinden kocaman kocaman bir kitap oluşturur. Doğru gayeyle yürürsek gayret o ölçüde kazanımlarımız, uhrevi kazanımlarımız, imani tetikleme ve vasıflarımıza ulaşmayı getirir. Bir diğer taraftan yanlış gayeler boyutunda yürürsek şeytan yardım eder ya da tetikleyici olur. Nefsimizin birçok boyutunu ortaya koyar. Bu da hoşumuza gider. Gayemizi önce tanımlamamız gerekiyor. Yani safımızı nefsimize karşı safımızı belli etmemiz gerekiyor. Doğru gayede miyiz? Yanlış gayede miyiz? Doğruya yanlış, yanlışa doğru demek daha farklı bir gaye taşır. Bunu çok iyi analiz etmek gerekiyor ki acaba doğru muyum, yanlış mıyım? Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Sorgulamak, öz eleştiri, kendimizi masaya yatırmak, gayemizi doğrultmak, o vasfı kalbimize, o sıfatı kalbimize giydirmek oluyor.